Hesabını hem bizlere hem de gelecek nesile vereceksiniz. Bugünkü toplantımıza önemli bir konuyla devam edelim. Danıştay'ın tarihe not düşecek bir kararıyla. on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde alınan kararla Danıştay onuncu Dairesi İstanbul Sözleşmesi'nin feshine ilişkin yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihli Cumhurbaşkanı kararının iptal istemini reddetti. Bu ne demek? Bu, bundan sonra her kadın cinayetinde, her tacizde, her kadına şiddette Danıştay'ın da sorumluluğunun olması demek. Aynı zamanda bu karar hukuk devletinin iflası demek. Çünkü alınan kararın gerekçesinde deniyor ki, uluslararası anlaşmaları onay ve fesih yetkisi yalnızca Cumhurbaşkanı'na aittir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hiçbir yetkisi yoktur. Bu, meclisin etkisinin tamamen bir tarafa bırakılmasının, ortadan kaldırılmasının ilanı demektir. Oldu olacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısına kilidi de vurun, toptan rahat edin. Sonuç olarak bu kararın altında imzası olanlar, üstlerine giydikleri düğmesi olmayan cübbenin hakkını verememiştir. Bu karar tek adam rejiminin altına Danıştay imzasının atılmasıyla birlikte Danıştay tarafından da tescillenmesi demektir. Şimdi gelelim başka bir konuya. Türkiye'nin A K P tarafından Araplaştırılması çalışmalarına. iki bin on dokuz yılında A K P'li bir yazar tweet attı. Ne dedi o tweette? Bu ülkeyi biraz Araplaştıracağız. Büyük şehirlerde Arap mahalleleri kuracağız. Gelen tepkiler üzerine tweet'i silmek zorunda kaldı. Ama dediklerini yaptılar mı? Yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Türkiye'yi Araplaştırma çalışmaları aslında iki bin dokuzdan çok daha önce başladı. Amaç ne? Amaç belli. Türkiye'nin demografik yapısını değiştirmek. A K P iktidarı Anadolu değil ama Arap kültürü hayranı. Bunu bilmeyen yok. Arap kültürüne hayranlık sarayın döşeme tarzından beri belli. Böyle altın varaklı döşemeler, koltuklar, hepimiz görüyoruz bunları.
Türkiye ne yazık ki A K P hayran olduğu, A K P'nin hayran olduğu Arap ülkelerinin arka bahçesi haline dönüştürüldü. Emperyalist devletlerin çıkardığı iç savaşların bir sonucu olarak milyonlarca yasa dışı Arap sığınmacı Türkiye'de barındı ve bunlara daha sonra vatandaşlık satıldı. Ne kadara satıldı? iki yüz elli bin dolara. Sonra dört yüz bin dolar yaptılar ama dört yüz bin dolar yapacaklarını da önceden duyurdular ki batan geminin malları gibi vatandaşlığı satmak için. Türkiye'yi parsel parsel, vatandaşlığı dolarla sattılar. Hem geçmişimizi, hem geleceğimizi, hem doğmamış nesillerimizin hakkını Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde verilen milli mücadelenin, akıtılan şehit kanların esiri, eseri, Cumhuriyetimizin birikimlerini göz göre göre sattılar. Satışları da her yere kurdukları reklam panolarıyla yaptılar. Devam da ediyorlar, dur diyen yok çünkü. Petrol ve gaz zengini Arap ülkeleri zayıflayan Türk ekonomisini ellerini ovuşturarak iştahla bekleyip ne var ne yok satın aldı. Kanal İstanbul projesi için İstanbul'da arsa satışı reklamları ta iki bin on beş yılında başladı. Şimdi de Türk vatandaşlığı verdikleri Araplara A K P'ye nasıl oy vereceklerini anlatan videolar çekip bunları Arapça dilinde yayınlıyorlar. Bu videolar Twitter'da dolaşıyor ve henüz bir yalanlama da gelmedi. Her yerde Arapça yazılar, tabelalar görüyoruz. İş yerlerinde, hastanelerde, kütüphanelerde, yol ve yön tabelalarında. Ama, ama Türkiye sahipsiz değil. Biz buradayız, Memleket Partisi burada. Türkiye'nin Araplaşmasına izin vermeyeceğiz, yaptırmayacağız. Türkiye'nin demografik yapısına müdahale sadece Araplaştırma ile bitmiyor. Sığınmacı da, sığınmacı sorunu da her gün katlanarak artan bir sorun olarak karşımızda duruyor. Ne dedi geçenlerde İçişleri Bakanı? yedi yüz bin Suriyeli bebek doğdu. Bu bebekler Türkiye'nin değeri dedi. Evet, biz de çok severiz bebekleri. Allah uzun ömür versin, sağlıkla, mutlulukla, huzurla büyüsünler. Ama Bu ülkede kendi vatandaşınızın derdine derman olmadan, aş vermeden, iş bulmadan, yeni istihdam alanları yaratmadan, vatandaşınızın eğitim, sağlık, barınma ihtiyaçlarını karşılamadan önceliğini sığınmacılar olursa bizim buna itirazımız var. Bir taraftan da açıklanan Suriyeli sayısı hiç değişmiyor. Sığınmacı sayısı hiç değişmiyor. Yeni bebekler doğuyor, yeni sığınmacılar geliyor ama sayı hep üç milyon sekiz yüz. üç milyon sekiz yüzde takıldı kaldı. Boşuna demiyoruz, Türkiye'de hiçbir kuruma ve hiçbir kurumun verisine güven kalmadı. Sonra gelelim sığınmacılara yaptığınız masraflara. Resmi olmayan rakamlara göre sığınmacılara yapılan sağlık harcaması dört milyar doksan milyonu aşmış. Yani kesenin ağzı sığınmacılar için sonuna kadar açılıyor. Öbür tarafta en yüksek emekli maaşı üç bin beş yüz lira olarak açıklanıyor. Sığınmacı politikasına kılıf uydurmak için yandaş medyada alıyor kalemi eline. Bir taraftan yazıyor, bir taraftan televizyon kanallarında konuşuyorlar. A K P'nin sığınmacı politikası eleştirisi yapanlarına yabancı düşmanı diyorlar. Biz de buna gülüyoruz. Siz buna ne derseniz deyin, biz buna vatanperverlik diyoruz. Biz buna ülkesine sahip çıkmak diyoruz. Ve diyoruz ki, bugün yaptıklarınızın hesabını gelecek nesile nasıl vereceksiniz? Biz söyleyelim mi? Veremeyeceksiniz. Çünkü bu ülkenin çocuklarının, gençlerinin, vatandaşlarının hakkını yediniz, rızkına mani oldunuz. O yüzden bu seçimde eller ampule oy basmayacak. Cumhur İttifakı gidecek. Soruyoruz size, bugün barınma, beslenme, eğitim, sağlık gibi pek çok kalemle bir çocuğun masrafı ne kadar? Bu ülkenin evlatlarına, gençlerine yapacağınız yatırımı, masrafı siz kim için ve ne amaç uğruna yapıyorsunuz? Kimin hakkını kime veriyorsunuz? Bu ülkenin vatan evlatlarının rızkına, geleceğine mani olma hakkını kimden alıyorsunuz? Yedirtmeyeceğiz. Bu çocukların hakkını size yedirtmeyeceğiz. Kendi vatandaşının yaşam, eğitim, sağlık, barınma hakkını gasp eden A K P, zenginliğimiz dediği sığınmacıları da alıp gidecek.
Türkiye sığınmacı kampı değil, sizin babanızın çiftliği hiç değil. Bir ülkenin vatandaşının, evlatlarının, evlatlarından, vatandaşından çaldığınız her şeyin karşılığını vereceksiniz. Memleket Partisi iktidara geldiği zaman diplomatik yollarla çözecek, Esad'la masaya oturacak, sığınmacıların da güvenliğini sağlayarak onları kendi vatanlarına gönderecek. İngiltere'de Ruanda ve Türkiye ucuz çözüm ülkesi olarak aynı kefeye konuldu. Yani siz utanmıyorsunuz ama biz utanarak söyleyelim, seçim malzemesi oldu Türkiye İngiltere'de. İngiltere Başbakanı istifa etti. Yeni seçim için başbakan adaylarından biri, şu anki Dışişleri Bakanı Liz Truss, seçilirsem sığınmacıları Türkiye ve Ruanda'ya göndereceğim dedi. Ruanda on bir milyonluk bir Afrika ülkesi, kara ülkesi, denize sınırı yok. Peki biz bu açıklama için İngiltere'ye mi kızalım yoksa Türkiye'nin dünyadaki imajını bitiren A K P'ye mi? Elbette bu politikanın sorumlusuna hem içte hem de dışta izlediği yanlış politikalarla Türkiye'nin imajını yerle bir eden sorumlu iktidara, A K P'ye. İngiltere bu cüreti nereden buluyor? Bu cüretin sebebi ne? Sayenizde Türkiye'nin uluslararası alanda verdiği kötü görüntü olabilir mi? C D S'inin dokuz yüz sekiz olup Türkiye'yi iflasın eşiğine ve dövize muhtaç hale getirmeniz olabilir mi? Ya da Avrupa Birliği ile para üzerine kurulmuş sığınmacı anlaşmalarınız olabilir mi? Türkiye'nin itibarını yerle bir ettiniz. Ama Türkiye çok güçlü bir devlet. Sizi sandıkla bir gönderelim, sonra evelallah Türkiye yeniden şahlanacak. Ama artık bu seçimde vatandaşın eli ampule oy basmayacak. Gelelim ülkenin batan ekonomisine. Bugünlerde çok konuşulan C D S oranlarına ve Türkiye'nin iflasın eşiğine gelmesine. Artık Türkiye'de ekonomik kriz konuşulmuyor. Artık Türkiye'de iflas konuşuluyor. Buradan A K P çıkamaz, ekonomi düzelmez. Yani bu ülkeyi kurtarsa kurtarsa yine A K P kurtarır söylemi işlemez. Çünkü yüzlerini hukuka ve demokrasiye çeviremezler. Artık çok geç.
Türkiye iş, ilk aşamada elindeki dövizleri, euroyu, altını bozdurdu. yüz yirmi sekiz milyar dolar hiç oldu. Hazine boşaltıldı. Artık kaynak da kalmadı. Panik başladı. Dünyada ülkelere not veren kuruluşlar var. Bağımsız kredi kuruluşları. Fitch gibi, Moody's gibi, Standard and Poor's gibi. Bunlar sürekli Türkiye'nin C D S ya da diğer deyişle C D S puanının primini yükseltiyor. Türkiye'nin kredi notunu düşürüyorlar. C D S ya da C D S nedir? Çok kısa açıklayalım. Herhangi bir ülke diğer bir ülkenin hazinesine ya da şirketine borç verirken o borcun geri ödenmemesi ihtimaline karşı kendini garantiye alır. Yani C D S bir nevi sigorta poliçesi, kefalet bedelidir. Borcu veren borcun ödenmemesine karşı kendini garantiye alır. Çünkü C D S'i yüksek olan ülkelerin borcunu ödeyememe riski de yüksektir. Özellikle bu prim üç yüzün üzerindeki ülkeler, bu primin üç yüzün üzerinde olan ülkeler aşırı kırılgan ekonomiler olarak kabul ediliyor. Yani açıkça bağımsız kredi kuruluşları diyor ki Türkiye'ye yatırım yapmayın. Yatırım yapacaksanız da demokrasiyle yönetilen bir devlette yüzde iki buçuk ile verdiğiniz krediyi Türkiye'ye yüzde on üç ile ya da yüzde on dört ile verin. Çünkü sıkı durun, Türkiye'nin C D S primi on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle dokuz yüz sekiz nokta kırk. Evet, yanlış duymadınız, dokuz yüz sekiz nokta kırk olarak belirlendi. Bu ne demek? Bu ülke iflasın eşiğinde demek, bu ülke batıyor demek. Peki Türkiye'de C D S neden yüksek? Çünkü bağımsız bir merkez bankası yok. Türkiye'de enflasyon aşırı yüksek. Enflasyondaki artışla mücadele edilemiyor. Gerekli adımlar, etkili adımlar atılamıyor. Kurda oynaklık var. Para politikası belirsiz. Kurdaki yükselişi engellemek için yüklü miktarda döviz satılıyor. Net döviz rezervleri çok düşük. Cari denge bozuk. Enerji fiyatları çok yüksek ve diğer ülkelerin merkez bankaları faiz arttırımına gidiyor. A K P diyor ya, tüm dünya krizdeymiş. O zaman biz de diğer ülkelerin C D S'lerine şöyle bir göz atalım.
on beş Temmuz tarihli World Government Bonds verilerine göre C D S primi en düşük olan ülke on üç baz puan ile Hollanda. Almanya on beş nokta yetmiş, İngiltere on yedi nokta elli, Amerika Birleşik Devletleri yirmi, Fransa yirmi yedi nokta elli. Yani liste böyle uzayıp gidiyor. Türkiye, Türkiye dokuz yüz sekiz nokta kırk. Yani, yani batıyoruz. A K P hem ekonomiyi yönetemiyor hem de vatandaşın gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Sözde nas diyor, faiz haram diyor ama kur korumalı mevduat hesabını oluşturuyor. K Y K faizini öğrencilere ödettiriyor. Geçen yıl bankalar doksan üç milyar kâra geçmişken bu yıl bankaların kârının dört yüz milyarı bulacağı söyleniyor. Faiz üzerinden kazanç sağlayıp bir tarafta da faiz haram söylemiyle insanları uyutmaya çalışan A K P iktidarı oyunu kaybeden çocuk gibi ağlıyor. A K P, M Y K, M K Y K üyesi Elazığ milletvekili açıklama yapıyor. Diyor ki, her ne kadar sebebi biz olmasak da çözümünden kendimizi mesul tuttuğumuz bir dönem. Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Türkiye'nin ekonomi ile teslim alınmasına rıza göstermeyeceğiz diyor. Bak bak, yirmi yıldır iktidar olan, ülkeyi yöneten A K P'nin söylemine bak. Buna ne denir biliyor musunuz? Buna mağdur edebiyatı denir. Bu, oyunu kaybeden çocuğun mızmızlanmasıdır. Oyunu kaybeden çocuğun ağlamasıdır. Kaybettiğine bahaneler aramasıdır. Tüm dünya krizde, enflasyonun sebebi Rusya ve Ukrayna savaşı dediler. O zaman biz söyleyelim. Rusya'da enflasyon yüzde on beş nokta dokuz, Ukrayna'da yüzde yirmi bir buçuk. Peki Türkiye'de kaç? O şaibeli TÜİK'in verilerine göre yüzde yetmiş dokuz. Yani Rusya ve Ukrayna savaşıyor. Ne hikmetse bizim enflasyonumuz artıyor. Enerji enflasyonu, gıda enflasyonu, tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu almış başını gidiyor ve korkunç bir bilgi kirliliği var. Kesinlikle güvenilir, gerçek verilere de ulaşmak mümkün olmuyor.
Gıda sektöründe maliyet enflasyonu var. Bu enflasyonu oluşturan unsurlar istikrarlı bir şekilde artan ham madde, ambalaj, lojistik ve enerji giderleri, yani doğalgaz, elektrik giderleri. Bitkisel ve hayvansal üretimdeki yanlış politikalar karşımıza birer kriz olarak çıkıyor. Hükümet gıda alanındaki enflasyona karşı önlem alamıyor, eli kolu bağlı duruyor. Bir dönem K D V indirimi yaptılar ama bu indirimlerde hiçbir işe yaramadı. Gıda fiyatları artmaya devam etti. Yani, yani her alanda olduğu gibi bu alanda da kalıcı bir çözüm üretemediler. Nisan ayında Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Ne dedi? Yaz gelip mahsuller ortaya çıktıkça gıda ürünlerinin fiyatı düşer. Bu yıl bolluk, bereket yılı. Peki fiyatlar düştü mü? Bu dönemde yaz meyvelerinin fiyatları hep düşük olurken şu an dar gelirli vatandaşımız için ulaşılmaz halde. Bunun en büyük sebebi üreticinin üretim ve lojistik maliyetlerinin yüksek olması. Çiftçiye eğer otuz T L'den mazot verirsen tezgahta da otuz T L'den aşağı kiraz yiyemezsin. Yani yaz ayı bolluk bereket ayı olmadı. Vatandaş yine ucuza sebze, meyve yiyemedi. Gelelim süt fiyatlarına. Süt fiyatları düşük olduğu için süt ve damızlık işletmeleri dişi hayvanları kesime gönderdiler. Bunun sıkıntılarını yeni yeni yaşamaya başlıyoruz. Süt inekleri kesildiği için süt fiyatları yükseliyor. Bir kutu sütün fiyatı bugün yirmi T L. Süt fiyatlarına bağlı olarak süt ürünlerinin fiyatları da çok hızlı yükseliyor. Yani peynire, yoğurda, ayrana verdiğimiz para sürekli artıyor. Dişi hayvanların kesimiyle birlikte doğumlar da azaldı. Şu anda ülkemizde yeterince besi hayvanı da bulunmuyor. Böylece et de pahalanıyor. Kurban Bayramı'ndan sonra her yıl et fiyatları düşerdi. Bu yıl artışa geçti. Buraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Kurban Bayramı'ndan sonra et fiyatları zamlandı. Kurbandan önce etin karkas, yani kemikli halinin fiyatı seksen sekiz doksan doksan iki T L idi. Şu anda doksan sekiz T L ile yüz iki T L arasında kilosu değişiyor.
Yani, yani vatandaş çocuğuna sağlıklı gelişme ve büyüme için gerekli olan et, süt, peynir, meyve, sebze gibi gıdaları yediremiyor. Yani vatandaş aç. Vatandaş aç. Topraklarından bereket fışkıran şu canım ülkede aç. Bu hale getiren, bu ülkeyi bu hale getiren, liyakat yerine sadakat diyen A K P'liler utansın. Gelelim gençleri çok ilgilendiren bir konuya, K Y K kredi faizlerine. Gençlerin haklı direnişiyle K Y K kredi faizleri silindi. Peki soralım. Madem silecektiniz, neden faiz koydunuz? Faiz haram değil miydi? Ödeyenler neden ödedi peki? Faizi ödeyenlere geri ödeme yapacak mısınız? Yoksa üstüne bir bardak soğuk su için mi diyeceksiniz? O zaman biz de size sorarız. Nerede kaldı sizin adalet anlayışınız? Nerede kaldı sizin adalet duygunuz? Biz Memleket Partisi olarak üç A diyoruz. Yani akıl, ahlak, adalet. Adalet bir toplumun en çok ihtiyaç duyduğu şeydir. Vatandaş devletten adalet bekler. Ama siz insanların adalet duygusunu da yok ettiniz. Ayrıca gençler, size de kocaman yürekten bir helal olsun. Sağlam direndiniz. Şimdi sıra K Y K kredilerinde, K Y K burslarında, K Y K yurt ücretlerinde. Gelelim iki bin yirmi iki Y K S sonuçlarına. Sonuçlar açıklandı. Öğrencilerimize, sınavı kazanan, sınavda başarılı olan öğrencilerimize üniversite hayatlarında başarılar diliyor ve emeklerinin karşılığını aldıklarını umuyoruz. Ama iki bin yirmi iki Y K S tam bir fiyasko olarak tarihe geçti. Açtıkları tabela üniversiteleri dolsun, gençlerin işsizliğinin üstü örtülsün diye üniversite sınavındaki barajı kaldırdılar. Bu yıl Y K S sınavına üç milyon iki yüz kırk üç bin dört yüz yirmi beş aday başvurdu. Sıralamalar geçen yıla göre iki yüz üç yüz bin kişi kaydı. Öğrenciler nasıl sıralama yapacaklarını dahi bilmiyorlar. Çok zor durumdalar, mağdur oldular. Şehirler kalkınsın diye bu iktidar üniversite açtı. Tabeladan ibaret üniversiteler. Ne hocası var, ne akademik programı. Şimdi de oraları doldurma çabasındalar. Yabancı uyruklu hocalarla ve mezun olduklarında iş bulamayacak gençlerle. Yani hem yabancı uyruklu akademisyenlere iş bulacaklar, hem de dört yıl gençleri oyalayacaklar. Okul bitince iş var mı?
Yok. Peki bu üniversiteleri açarken mezunlar için yeni iş imkanları yarattınız mı? Hayır. Her şey bir yana, öğrenciler farklı bir şekilde okuyabilmek için ulaşım ücretlerini nasıl karşılayacaklar? on iki taksitle otobüs bileti satılıyor internette. Bununla birlikte vakıf üniversitelerinin fiyatları da korkunç arttı. Yüzde doksan düzeyinde arttı. Öğrenciler dolarla okumak zorunda kalıyor. Yurt fiyatları zamlanıyor. K Y K kredilerine, burslarına ise henüz zam yok. Ama, ama gençlik bu yaptıklarınızı asla unutmayacak ve intikamını sandıkta sizden alacak. Gelelim sağlık personeline. iki bin yirmi K P S S mağdurlarının sesine ses olalım. Merkezi hekim randevu sistemi sürekli dolu, vatandaş randevu alamıyor. Bir taraftan da sağlık personeline hak ettikleri kadrolar verilmiyor. Sağlık çalışanları aldıkları yüksek K P S S puanlarıyla mağdurlar, emeklerinin ziyan olduğunu düşünüyorlar. Çok da haklılar. O zaman biz onların sesi olalım ve diyelim ki iki bin yirmi K P S S mağdurlarına, sağlık personeline hak ettikleri kadroları verin, bir an önce atamalarını yapın. iki bin yirmi K P S S ile atanamayan öğretmenler de mağdur. Sesimizi duyun lütfen diyorlar. Biz Memleket Partisi olarak sizin sesinizi duyuyoruz. Peki A K P duyuyor mu? Duyuyor duymasına ama işine gelmiyor. Ne diyor Cumhurbaşkanı? Sınavdan sınava koşmaya devam. Mağdur olmayan, mutlu olan yok memlekette. Taşeron personel de sürekli yazıyor. Onların sesine de ses olalım. Hatırlarsınız iki bin on yedi yılında bir, iki bin on yedi yılının sonunda bir K H K çıktı. Meşhur altı yüz doksan altı sayılı K H K ve dediler ki taşeron işçilere kadro vereceğiz. Bu K H K değil, mağduriyet, bu K H K kadro K H K'sı değil, bir mağduriyet K H K'sı oldu. Bu düzenlemeyle bakanlıklarda çalışan taşeronlara dört D, belediyelerde çalışanlara ise belediye şirketi kadrosu verildi.
Belediye şirketlerinde çalışan işçilerin sayısının resmi olmayan rakamlara göre beş yüz bin olduğu söyleniyor. Taşeron şirketlerinde çalışırken sömürülen taşeron emekçilerinin çilesi belediye şirketine geçince de bitmedi. İş garantisi verilmedi, liyakata göre çalıştırılmadılar, refah düzeyleri de artmadı. Bir de belediye şirketlerinin bu insanları kolayca işten çıkarma hakkı var. Özellikle seçim zamanı geldiğinde istediklerini çıkarıyorlar, istediklerini alıyorlar. Sonuçta belediye şirket çalışanlarına altı yüz doksan altı sayılı K H K ile kadro verdik cümlesi tamamen bir aldatmaca olarak kaldı. Şimdi bu işçiler hem kadrolarını hem de kaybettikleri haklarını istiyorlar. Biz de buradan diyoruz ki insanların emeğiyle oynamanın cezası ağır olur. Kul hakkı yiyorsunuz, kul. Vicdanınız kalmamış sizin, adaletiniz zaten hiç olmadı. İnfaz memurları, güvenlik görevlileri, denizciler, polisler, sözleşmeliler, ücretli öğretmenler, öğrenciler, emekliler ve daha sayamadığım nicelerinden her gün yüzlerce mesaj geliyor. Memleket Partisi'ne güveniyorlar, inanıyorlar, dertlerini yazıyorlar. Biz de buradan diyoruz ki sözümüz söz. Hepsini gündeme getireceğiz. Çünkü Memleket Partisi sizin partiniz, Memleket Partisi halkın partisi. Toplumsal dayanışmayla birlikte el ele vererek Cumhur İttifakı'nı göndereceğiz ve Türkiye'yi aydınlık yarınlara kavuşturacağız. Sonuç olarak ekonomi kötü ama çözse çözse yine A K P çözer devri kapanmıştır. Türkiye artık iflasın eşiğindedir. A K P'nin bu ülkeyi kurtaracak ne ahlakı, ne aklı, ne de adaleti kalmıştır. Bu ülkeyi iflasın eşiğinden ancak Memleket Partisi'nin üç A'sı, yani aklı, adaleti ve ahlakı kurtaracaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. yirmi üç Temmuz'da düzenleyeceğimiz olağanüstü kurultayımızda sizleri aramızda görmekten çok büyük mutluluk duyacağız. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Teşekkürler.